Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu özel sorumuzda ABC üçgen BD eşit AC, 3x, 2x ve 5x'lik açılar verilmiş. Bizden x açısı isteniyor. D noktasından AB doğrusuna paralel çizelim. Ve BH'ı kestiği noktaya T diyelim. DT AB'ye paralel. Z'den dolayı şu açı 3x iken şu açı 3x'tir. 2 iç bir dıştan dolayı şu açı 5x'tir. DTC ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenarortaydır. TH HC eşit olur. A ile T noktasını birleştirelim. ATC üçgeninde AH hem yükseklik hem kenarortay olduğundan ATC ikizkenar üçgendir. AC AT eşit olur. AT aynı zamanda BD'ye de eşittir. A, B, TD yamuğunda DT AB'ye paralel. AT BD eşit olması sebebiyle A, B, TD yamuğu ikizkenar yamuktur. Bu durumda bakın B açısı 5x iken A açısı 5x'tir. A, B, H ikizkenar dik üçgendir ve taban açılar 45'er derecedir. Buradan bakın 5x 45 iken x açısı 9 olur.